Orta sahaya ona Şu anda bilmiyorum. Türkiye'de belki Çok de ilki bir ilki gerçekleştiren onda. 10 maçta 107 gol yani evet yanlış duymadınız. Güven Spor teknik direktörü ile beraberiz. Bakalım 107 gol 10 maçta kolay mı iniyormuş? Evet. Hocam 10 maçta 107 gol yemişsiniz. Bu bir rekor esasında Türkiye amatör. Ben yemedim. Bizim takım yedi. Önce bunu ayıralım. Futbol oyunu 3 ihtimalli bir oyun. Yenmek, beraberlik ve mağlubiyet. Bizim için iki ihtimalli. Beraberlik mi mağlubiyet. Biz daha üçüncü ihtimali göremedik sevgili oh. kardeşim. Üçüncü ihtimal biz daha göremedik. O Atakan'ı bulacağım, ağzını burnunu kıracağım o Atakan. I. Kalecini. Abi dedi, ben handball kaleciliğinden kurtulmak istiyorum dedi. Beni handball kaleciliğinden alın dedi. Oğlum dedim, futbol handball'a benzemez. Bir ayakla, biri elle oynanıyor. Çok büyük fark var. Gizirebileceğim mi, kavrayabileceğim mi? Abi ben her şeyi yaparım futbolcu için. Koyduk kaleye, Gelen alıyor, giden alıyor. <laughs> Alışmış şimdi handbolda şöyle bir zıplama vardı bak. Şöyle bir zıplama var. Handbolda. Hayatla çıkar. Ha. böyle zıplar handbol kalesi böyle. Lan futbol uç lan! Dokuz! <laughs> Pul senin futboluna be! Uç gidi Bu ne? Bu ne? Yedek kaleci. Yersin 107 golü. 107 golü yiyince benim burada... ...benim yerim burasıdır arkadaş. Ben burada dururum. Buradan gol yiyince var ya... ...buradan o giriş... ...bana burada arkadan neler giriyor haberin yok. Arkada seyirci var. Bizim bugün 107 tane seyircimiz vardı maçta. Toplam golünüz kaç? 107. Nasıl anlatacağım ben seyirciye? Adam başına bir gol yedik mi yani. diyelim? Ha ama şimdi bak. Ben takımın dino... şey benim takımın e şey derler. ...Dinamo'su, e, Fink. Benim takımın dinamot, Dinamo'su. Yabancı ürklusu. Fink, yabancı ülke. Kendisi İskandinavya'dan. Ben bunu serbest oynatıyorum. Bak, ben bu takıma çok diziliş denedim. Dört, dört, iki. Şu anda benim çocuklar dört, dört, iki dizilişinde. Öyle ya mi? ben bu takıma... ...sıfır, sıfır, sıfırı denedim ya. Sıfır, sıfır? Evet, hiçbir oyuncusuz. 11 kaleci. 11 kaleci. Kalede mi bekliyorlar Kalede yan yana dizdim buraya. Hocam <laughs> öyle bir futbol anlayışı... 11'ini de böyle yan yana dizdim bak. <laughs> Hocam öyle bir futbol anlayışı bu değil <laughs> mi? He bu işte global futbol anlayışı. 11'ini de dizdim yana. Lan bir adam dedin 70 santim. 11 kişisiniz yan yana dizin Kaç der? Eni tabii eni. Boyu 70 santim olan da var bizde. Danyal. Forvet. Diyor ki hocam ben kafa topuna çok iyi çıkarım. Ulan kafa topuna çıktım benim omzuma geliyor zaten. Kafa topuna çıktı mı? Danyar. Bunun kale şut atması yasak. Benim takımda forvetlerin kaleye vurması yasak arkadaş. Bunlar yedi şut vursalar, on şut vursalar, yüz tane vursalar... ...birini kaleye sokamıyor bunlar. O zaman vurma. Hani zaten vurmuşsun, vurmamışsın bir şey değişmiyor ki. <laughs> ya vuruyorsun avuta gidiyor benim içim eriyor. Yüz gol kaçırıyorsun. Bari gol yani vurmazsan gol de kaçırma olmuyor. Zaten ben buradan bıraktım rakip teknik direktörle burada ikimiz izledik maçı. Çünkü burada dönüyor maç. Başka yere gitmiyor. Bizimkiler dikiyor topu, buradaki bir tane bırakmışlar. Bu buraya geri atıyor burada oynanıyor maç. Hem şey daha da iyi oluyor yani böyle böyle bakasın yok. Çünkü buraya çıktı ama buradan kontra ataklan, buradan giriyor. Selahattin var onlarda bir tane pire gibidir. Buradan gelir böyle dolaşır böyle zikzaklar çizer gelir burada gelir Atakan böyle zıplar kolu buradan vuruyor. Nereden yediniz? Nereden yediniz lanette? Nereden yediniz akılsızlar? Hocam, Nereden yediniz? Hocam hata hiç kendiniz aramayı düşündünüz mü? Ya ben şimdi bu takıma daha ne yapayım? Ben takımın dominosu olarak Finki seçmişim. Bak Ç Mehmet Dilek'le Danyal'ın Kaleye şut atmaları yasak. Buraya girse bile bak, boş kaleye girse bile atacak Fink'e geri. Ha Tahsin, gol bur buradan Tahsin diyor hocam ben uzak şut vurabilirim. Bir hareket yapacaktım da şimdi. Hocam buradan şut atabilirim. Buradan topu nereye attı biliyor bir sefer? Buradan benim kafaya attı topu la. Buradan lan. Bak buradan girmiş hatta, böyle gelmiş ya. Yani sırtı bana dönüyor. Serkan, top geldi mi orta saha? Hiç bakma etrafına. At Fink'e! Yılmaz, at Fink'e! Musa, at Fink'e! Sait, at finke! <laughs> Mehmet Boş, at finke! <laughs> Haa, fink. Yunus, at finke buraya! Haa, fink peki. Fink, hocam böyle bana bakıyor. Hocam ben nereye koşacağım? Lan koş! Hocam o da yetişiyor. Lan koş oğlum! Nereye koşacağım hocam? Lan koş şuraya! Ben artık kendimi takımıma ve sevdiğim insanlara adadım. Hocam, İki tane çok güzel çocuğum var. Kupalarınız. Kupalarım var. İki tane çok güzel çocuğum Allah var. Allah İdeallerim yüksek. Daha hmm. iyi yerlere geleceğim. İki tane çok güzel evladım var. Sen Onların bak. da isimleri burada. Burada. <laughs> Çocuklarınız mı acaba? Benim evlatlarım. Berk'le Ayşegül. <laughs> ha şey edin, evlat edindiniz. Yok benim öz çocuğum. Petleriniz. Hayır kendi yavrum benim yani çocuğum. Evladım. Yani karımla ortak. <laughs> Berk, Ayşegül. Ayşegül çok tatlıdır. Berk 7 yaşında. Ayşegül'ü bu yaz okuluna verdim. Discovery Channel'ın bir yaz okulu vardı. <laughs> Bengal ormanlarında geçen. Orada yedi aylık bir başka arkadaşlarıyla doğal ortamına alışma kursu var. Onu alacak, gelip ilkokula başlayacak. Belki birinci sınıfa gidiyor. Size benziyor maşallah, saçları özel. <laughs> bu değil mi? <gülüyor> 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 bu bana benziyor da bu hiç şeye çekti. Ee, anneannesine çekti kayınvalide. Ona benziyor işte. Ağzı yamuk pis iğrenç bir ağzı var. Kadın da öyle, biz böyle bir <laughs> Ne çirkin şeyler şunlara bak. <laughs> Canlarım benim. Ne çirkin şeyler.